Merhaba sevgili arkadaşlar. Watson ve Guthrie'nin bitişiklik kuramıyla karşınızdayım. Arkadaşlar öncelikle diğer davranışçı kuramcılarla karşılaştırmak istiyorum. Sadece kavramlarını. Sistematik duyarsızlaştırma kavramı Watson'ındır. Karşıt koşullama Pavlov'un, bıktırma, eşik ve zıt tepki yöntemleri Guthrie'nin, kademeli yaklaşmada Skinner'ındır arkadaşlar. Biliyorsunuz Pavlov klasik koşullamanın, tepkisel koşullamanın kurucusu. Skinner edimsel koşullamanın yani operant şartlanmanın kurucusu arkadaşlar. Lütfen şunu unutmayın. Watson çalışmalarında Pavlov'un klasik koşullamalarını temel almıştır arkadaşlar. Yani Watson'ın kuramı daha çok klasik koşullamaya benzer. Guthrie ise çalışmalarında edimsel koşullamaya benzer çalışmalar yapmıştır. Bu yüzden Guthrie'nin bıktırma, eşik, zıt tepki yöntemleri de daha çok edimsel koşullama ilkelerine benzerlik gösterir. Lütfen bunu unutmayın. Ayrıca bu kavramların tamamını somut olarak örneklerle karşılaştırdığım ayrı bir video zaten çektim. Bu kavramların karşılaştırması için o videoya bakmanızı rica ediyorum. Burada sadece Watson ve Guthrie'yi işleyeceğim çünkü. Hemen Watson'la başlayalım. Pavlov'un klasik koşullanma ile ilgili görüşlerini model almıştır az önce söylediğim gibi. Zihinsel süreçler laboratuvar ortamında incelenemeyeceği için bilimin konusu olamaz. Bilimin konusu somut olarak ölçülebilecek ve gözlenebilecek davranıştır der. Yani arkadaşlar Watson diyor ki uyarıcı insan zihnine gelir duyu organları sayesinde. Burada zihinsel süreçler gerçekleşir ve bu süreçlerden sonra tepki ortaya çıkar. Ancak biz bu zihinsel süreçleri gözleyemeyiz, bunlar üzerinde deney yapamayız ve bu süreçler tekrar edilemez. Bu yüzden bu zihinsel süreçler bilimin konusu olamaz der Watson. Peki bilimin konusu ne olacak? Ortaya çıkan tepki yani somut olarak gözlenebilen davranış olmalıdır der. İşte arkadaşlar Watson'ın söylediği bu somut gözlenebilir davranış kavramından sonra davranışçılık ortaya çıkmıştır. Bu yüzden Watson davranışçılık yaklaşımının kurucusu sayılır arkadaşlar. Davranışlar arkadaşlar John Locke'un zihin üzerinde deneyimlerin yazıldığı boş bir levha gibidir sözünü benimser. Yani insan zihni doğuştan bomboştur. Bunu daha sonra verilecek uyarıcılar şekillendirir. Bir bebek çevre tarafından istenilen şeklin verilebildiği bir hamurdur der Watson. Yani der ki bana bir bebek verin, ben onu isterseniz asker yaparım, isterseniz doktor, isterseniz hırsız, ne istersem onu yaparım. Çünkü onun beyni benim vereceğim uyarıcılarla şekillenecekler. Yani arkadaşlar insanlar doğmaz, çevre tarafından yaratılırlar davranışçı kuramcılara göre.
Öğrenme için pekiştirmeye ihtiyaç yoktur der Watson. Ayrıca öğrenme bitişiklik ve tekrar sayesinde gerçekleşir. Bu ikisi yeterlidir der arkadaşlar. Geldik korku koşullamasına. Koşullu bir uyarıcı ile korku tepkisi eşleştirildiğinde ortaya çıkan koşullamadır. Yani herhangi bir nesneden, hayvandan, cisimden korkmaya başlamak koşullama sonucunda korku duygusunu edinmektir. En önemli kavramlarından birisi sistematik duyarsızlaştırmadır arkadaşlar. Bu teknik yöntem korku ve fobilerin ortadan kaldırılmasında kullanılır. Watson der ki arkadaşlar, korku öğrenilen bir şey olduğuna göre korkmama da öğrenilebilir. Organizmanın korktuğu durum ya da nesne ile ödül verilmeksizin karşılaştırılmasıdır arkadaşlar. Bu karşılaştırma adım adım gerçekleştirilir. Yani birey neden korkuyorsa o uyarıcıyla adım adım yaklaştırılacak. Bir süre sonra birey ondan korkmamaya başlayacak. Ve lütfen unutmayın, sistematik duyarsızlaştırmada birey bu sürecin farkındadır arkadaşlar. Diyelim ki ben örümceklerden korkuyorum. Çok uzakta bir örümcek resmi gösterdiler bana. Önce korktum, bir süre sonra alıştım, duyarsızlaştım. O resim giderek yaklaştı, yaklaştı. Önce korkuyorum ama duyarsızlaşma eşiğim giderek arttığı için korkmamaya başlıyorum. En son resime çok yaklaştım. Daha sonra gerçek bir örümceği, küçük bir örümceği uzaktan bana gösterdiler ve giderek örümceği bana yaklaştırdılar. Bir süre sonra o örümcekten korkmamaya başlıyorum. Yani adım adım duyarsızlaştırma gerçekleşiyor. Evet, geldik arkadaşlar en son ve en sık tepki ilkesine. Watson'a göre bir uyarıcıya verilecek tepki, o uyarıcıya karşı en son yapılmış ve en sık tekrarlanmış tepkidir. Bu yüzden tekrar önemlidir Watson'da arkadaşlar. Diyelim ki okulda Ebru öğretmenin derslerinde mutlu olan Murat, hafta sonu piknik yaparken Ebru öğretmenini görmüş ve yine mutlu olmuştur. Bu en sık tepkisidir çünkü Ebru öğretmene en çok o tepkiyi vermiştir Murat. Daha sonra öğretmenini gördüğünde yine mutluluk tepkisi verdiğinde en sık tepki ilkesi. Okulda Ebru öğretmeninin derslerinde mutlu olan Murat, Ebru öğretmeninin son dersinde arkadaşıyla konuştuğu için ondan azar işitmiş ve çok üzülmüştür. O hafta sonu piknik yaparken Ebru öğretmenini görmüş ve birden üzüldüğünü hissetmiştir. Bu durumda Murat öğretmenine verdiği en son tepki olan üzülme tepkisini verdiği için en son tepki ilkesidir arkadaşlar. Watson'a göre organizmalar daha önce karşılaştığı bir uyarıcıyla tekrar karşılaştığında en çok hangi tepkiyi vermişlerse ya da en son hangi tepkiyi vermişlerse o uyarıcıya karşı yine aynı tepkiyi verirler.
Evet, Watson'ın bitişiklik kuramı böyleydi arkadaşlar. Gelelim Guthrie'nin bitişiklik kavramına. Guthrie edimsel koşullama ilkelerine yakın görüşler belirtmiştir arkadaşlar. Ona göre öğrenmenin tek ilkesi bitişikliktir. Yani öğrenmede ödüle ya da pekiştirmeye gerek yoktur arkadaşlar. Uyarıcı tepki bitişikliğini sağladığımız anda öğrenme gerçekleşir. Hatta Guthrie der ki bireye öğretmek istediğimiz davranış neyse zorla bile olsa o davranışı bir kez yaptırdığımız anda o davranış öğrenilmiştir der. Pekiştirme öğrenilen şeyin yok olmamasını sağlar Guthrie'ye göre arkadaşlar. Yani öğrenme için bitişiklik yeterli, öğrenilen davranışın yok olmaması için pekiştirme yapılabilir. Tek deneme ilkesi. Guthrie'ye göre öğrenme tek deneme ilkesi ile ortaya, tek deneme ile ortaya çıkar arkadaşlar. Tekrar ise öğrenmeyi sağlamaz, öğrenilen beceriyi geliştirir. O halde öğrenme için tekrar gerekli değildir. Beceriyi geliştirir sadece. Watson'a göre bir çocuk hayatında ilk defa elma soydu bıçakla. Bir tane elmayı soydu, öğrenme gerçekleşmiştir zaten. Bir kasa elma soymasına gerek yok. Ama bir kasa elma soyarsa becerisini geliştirir. Demek ki Watson'da tekrar önemli, Guthrie'de önemli değil arkadaşlar öğrenme için. Tekrar beceriyi geliştirir Guthrie'ye göre. Sonunculuk ilkesini kabul ediyor dolayısıyla en sık ilkesini reddediyor. Bir uyarıcıya verilen son tepki neyse bu uyarıcıyla yeniden karşılaşıldığında yine aynı tepki verilir. Watson'ın en son tepki ilkesini kabul ediyor. Tekrara karşı çıktığı için en sık tepki ilkesini reddediyor arkadaşlar. Buna da sonunculuk ilkesi diyor. Arkadaşlar cezaya bakış açısına bakalım. Ceza tek başına öğrenilen bir davranışı yok etmez Guthrie'ye göre. Mutlaka istenmeyen davranışa zıt yönlü yeni bir davranışla birlikte verilmelidir ceza. Ancak o zaman etkili olabilir. Yani istendik davranışı ortaya çıkaracak uyarıcılarla birlikte verilirse etkili olur. O halde tek başına cezaya karşıdır Guthrie. Alışkanlığın bastırılması kavramı var arkadaşlar. Organizmanın istenmeyen alışkanlıkları ortaya çıkaran uyaranlarla karşılaşmasını engelleyerek ya da ortamı değiştirilerek bu uyarıcılardan uzak durması sağlanır. Böylece istenmeyen alışkanlığın ortaya çıkması baskılanır. Sadece arkadaşlar ortam değiştirilerek veya ortamdaki uyarıcılar engellenerek o istenmeyen alışkanlığı ortaya çıkaran uyarıcı neyse bunlarla etkileşim engellenerek bu davranışın ortaya çıkması baskılanıyor. Bu alışkanlığın yok edilmesi değildir. Sadece ortaya çıkmasının baskılanmasıdır.
Ayrıca arkadaşlar hareket üreten uyarıcılar kavramı var. Bazen uyarıcı ve bu uyarıcıya verilecek tepki arasında çok uzun zaman bulunur. Bu durumda davranışın ortaya çıkmasını sağlayan içsel uyarıcılar olabilir arkadaşlar. Bireyin öznel durumları davranışı ortaya çıkarabilir. Çünkü biliyorsunuz uyarıcı ve tepki arasındaki bitişiklik, yani zamanın kısa olması önemlidir. Bu zaman uzadığı zaman içsel uyarıcılar işe yarayabilir. Geldik alışkanlıkları yok etme yöntemleri. Arkadaşlar bıktırma yöntemi birincisi biliyorsunuz. Bunu BEZ diye kodluyoruz. Bıktırma, eşik ve zıt tepki yöntemleri. İstenmeyen davranışı ortaya çıkaran uyarıcı organizmaya, organizma ondan bıkıncaya kadar verilir. Ya da istenmeyen davranış organizma ondan yoruluncaya kadar ona yaptırılır. Arkadaşlar bıktırma tekniğini kendi oğlum üzerinde denedim. Oğlum bilgisayarda çok fazla zaman geçiriyordu. Gerçekten uzun zaman geçiriyordu. Bir türlü engelleyemiyordum. Bir gün anlaşma yaptık. İstediğin kadar bilgisayarda oyun oynayabilirsin ama tek şartım var dedim. Ben izin verene kadar bilgisayar başından kalkmayacaksın. Oyun oynamaya devam edeceksin dedim. Büyük bir mutlulukla kabul etti tabii ki. Ve oynamaya başladı. Saatler saatler geçti. Hafta sonuydu arkadaşlar. Uzun saatler geçti. Akşam oldu, gece yarısı oldu. Bu arada tuvalet yemek ihtiyaçları için çok kısa süreler izin verdim. Ama sürekli bilgisayar başında. Gece yarısını geçti. Artık çok yoruldu. Uyumak istediğini söyledi. İzin vermedim. Hayır dedim. Kalkarsan bilgisayarı alırım. Bir daha da bilgisayar yasak olur sana. Anlaşmamıza uymak zorundasın. Gece yarısından sonra birkaç saat daha geçti arkadaşlar. Defalarca kalkmaya uğraştı ama izin vermedim. En son kafası bilgisayarın üzerine düştü ve uyuyakaldı. Ertesi gün kahvaltı yaptıktan sonra bilgisayarda oyun oynamak isteyip istemediğini sorduğumda canının istemediğini söyledi ve birkaç gün gerçekten oyun oynamadı. Bilgisayarı hiç istemedi arkadaşlar. Bıktırma yöntemi işe yaramıştı ama tabii sonra tekrar ortaya çıktı. Bunun için benim farklı önlemler almam gerekiyordu. İşte bıktırma yöntemi arkadaşlar. İstenmeyen davranışı ortaya çıkaran uyarıcı ya da o istenmeyen davranış organizma bıkana kadar ona yaptırılır. Geldik arkadaşlar eşik yöntemine. İstenmeyen tepkiyi ortaya çıkaran uyarıcı önce küçük dozlarda verilir. Daha sonra azar azar miktarı artırılır ve istenmeyen davranışın ortaya çıkması engellenir. Çünkü duyum eşiği giderek yükselir. O yüzden birey buna olumsuz tepki vermez. Ancak lütfen unutmayın, burada birey bu sürecin farkında değildir. Farkında olsa zaten davranışı yapmaz arkadaşlar. Klasik örnek, zeytin yemeyen çocuğunuz var. Zeytin yemesini istiyorsunuz. Küçük miktarlarda azar azar yedirmeye çalışıyorsunuz. Çaktırmadan yediriyorsunuz. Giderek duyum eşiği arttığı için çok fazla fark etmiyor.
Zeytin miktarını artırıyorsunuz ve en son çocuğunuz zeytin yediğini fark ediyor. İşte bu sürecin farkında olsa, zeytin küçük de olsa zeytin yediğini fark etse ilk başta zaten yemez. Çaktırmadan azar azar miktarını arttırarak yediriyorsunuz. Bunu da aile üyelerimden biri üzerinde denedim arkadaşlar. Bu kişi kesinlikle zeytinyağı yemeyeceğini, kokusuna bile dayanamadığını söylüyordu. Evde de salataları genelde ben yaparım. Salataları yaparken azıcık çaktırmadan şöyle zeytinyağı koyardım normal yağın yanında. Zaman içerisinde giderek bu miktarı arttırdım arkadaşlar. Hatta salatayı yiyen kişi ya bunda zeytinyağı var mı falan derken yok zeytinyağı yemediğin için koymuyorum derdim. Ama birkaç hafta birkaç ay sonra gerçekten zeytinyağı miktarını artıra artıra artık zeytinyağlı salata yapıyordum. Ve bu kişi büyük bir zevkle o salatayı yiyordu arkadaşlar. En son zeytinyağı yediğinin farkına vardığında çok şaşırmıştı. Ama çaktırmadan miktarı azar azar artırarak bu davranışı ortaya çıkardım. İstenmeyen davranış zeytinyağı yememe davranışı ortadan kalktı arkadaşlar. Geldik zıt tepki yöntemine. Burada da istenmeyen davranışı ortaya çıkaran uyarıcı ile birlikte ona zıt olan ve onunla rekabet edebilecek istenen davranışı meydana getiren uyarıcı verilir arkadaşlar. Yani Pavlov'un karşıt koşullamasını düşünün arkadaşlar. İstenmeyen uyarıcıyla istenen uyarıcı beraber verilir. İstenen uyarıcı baskın gelirse istendik davranış ortaya çıkar. Diğer istenmeyen davranış ortadan kalkıyor. İşte de burada da zıt tepki yönteminde kullanılıyor arkadaşlar. İstenmeyen uyarıcı ve istenen uyarıcı birlikte veriliyor. İstenen uyarıcı baskın gelirse istenmeyen davranış ortadan kalkıp istendik davranış ortaya çıkıyor. Hemen bunlarla ilgili bir örnek verelim arkadaşlar. Diyelim ki Ebru bir gün ailesiyle yemek yemekte. Sofrada ıspanaklı börek var. Ebru tam ıspanağı yerken deprem olur ve her yer sallanır. Ailece dışarıya kaçarlar ve depremden kurtulurlar. Ebru o günden sonra ne zaman ıspanak görse korkmakta ve içinde ıspanak olan hiçbir şeyi yememektedir arkadaşlar. Olayımız bu. Şimdi Ebru ıspanaktan korkuyor ve ıspanak olan bir şeyi yemiyor. Ebru'nun ıspanak korkusunu ortadan kaldırmak için sistematik duyarsızlaştırma kullanabiliriz arkadaşlar. Annesi ıspanağı adım adım Ebru'ya yaklaştırarak onun korkusunu yenmeye çalışır. Diyelim ki pazara gittiklerinde uzaktan ıspanakları gösterebilir. Bir süre sonra başka bir hafta pazardan satın aldığı ıspanak poşetini Ebru'ya taşıttırabilir. Başka bir zaman evde ıspanağı yıkaması için yardım edebilir. Giderek ıspanağı Ebru'ya yaklaştırması gerekiyor. Ve bir süre sonra ıspanak korkusunu yenerse sistematik duyarsızlaştırma işe yaramıştır deriz.
Bu klasik koşullama ile ilgili bir kavram. Geldik Ebru'nun ıspanak yememe davranışını ortadan kaldırmak için eşik yöntemini kullanabiliriz arkadaşlar. Annesi Ebru'ya fark ettirmeden ıspanak yedirir ama azar azar. Bir süre sonra giderek ıspanağın miktarını arttırır. Yaptığı salataların içine birazcık ıspanak koyar, miktarı arttırır derken en son Ebru ıspanak yiyebildiğini fark eder. Adım adım ıspanağın miktarını arttırarak yemesini sağladık. Eşik yöntemi. Ya da Ebru'nun ıspanak yememe davranışını ortadan kaldırmak için zıt tepki yöntemini kullanabiliriz arkadaşlar. Burada da annesi Ebru'ya ıspanağı yedirmek için Ebru'nun çok sevdiği kıymayla birlikte pişirir ve ıspanağı verir. Eğer kıymayı çok sevdiği için ıspanakla beraber kıymayı da yerse, beraber yerse arkadaşlar zıt tepki yöntemi işe yaramıştır. Bakın eşik yönteminde ıspanağın miktarını azar azar artırıp yediriyoruz. Zıt tepki yönteminde ıspanakla beraber çok sevdiği başka bir şeyi veriyoruz. O sevdiği şey kıyma baskın gelirse ıspanak da yemeye başlıyor. Buna da zıt tepki yöntemi diyoruz. Evet arkadaşlar, bu kavramları tekrar hatırlatıyorum. Lütfen unutmayın. Sistematik duyarsızlaştırma ve karşıt koşullama klasik koşullamaya yakındır. Diğerleri edimsel koşullamaya yakındır. Bu kavramları örnekler vererek ayırdığım bir videom var. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize çalışmalarınızda başarılar dilerim.